سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Farsça Dilbilgisi konularından İzafet-i Tahsisiyye yani ihtisas bildiren tamlama konusunu kısaca açıklamaya çalışacağım. İzafet-i Tahsisiyye ne demektir? İhtisas bildiren, yani tahsisiye kelimesinden de anlaşılacağı gibi tahsis edilen, yani ihtisas bildiren, özgü kılınan, bir şeye özgü kılınan anlamına gelen ihtisas bildiren bir tamlamadır. Nedir bu tamlamanın özelliği? Bu tamlamada şuurlu varlıklara delalet eden özel isimlerle, şuurlu varlıklara delalet eden özel isimlerle onların yerini tutan hükmî şahıslar dışında kalan isimler arasında meydana getirilen tamlamalardır. Şuurlu varlıklara delalet eden özel isimlerle onların yerini tutan hükmî şahıslar dışında kalan isimler arasında meydana getirilen tamlamalardır. Şimdi bununla ilgili örneklere bakarak daha iyi anlaşılmasını sağlamaya çalışalım. Evet değerli arkadaşlar, ilk örneğimiz evin kapısı anlamına gelen deri hane. Yazalım şuraya. Der kapı anlamına geliyor. Deri hane evin kapısı. Tabii şurada da bir esremiz olacak. Noktamızı da koyalım. Deri hane evin kapısı. Burada hane kelimesi, yani der kelimesi, kapı kelimesi, hane kelimesine özgü, oraya ait bir kelimedir. Tabii hane yani ev, derin yani kapının maliki değildir. Yani kapı eve özgü bir unsurdur. Eve mahsustur yani der kelimesi, derihane tamlamasında der kelimesi eve mahsustur. Yoksa hane yani ev, der kelimesinin yani kapı kelimesinin maliki değildir. Yine bir başka örnek meyveyi bağ.
Tabi burada hemze de olabiliyor. Ben böyle koyayım. Miveyi bağ. Tabi bu izafetlerde mive derken ha'nın üzerine yani şurada hemze konulmuştu. Yani şöyle işaret edeyim. Bunun yerine şöyle yanına bir h'nin yanına bir bitişmeyen y de yazılabiliyor. Yani bu hemze biraz yer bakımından daha tasarruflu olduğu için ben böyle yazdım. Mive-i bağ, yani bahçenin meyvesi, bağın meyvesi anlamında. Burada da meyve kelimesi bahçeye mahsustur. Yoksa bağ yani bahçe meyvenin maliki değildir. Yani bağ hiçbir zaman meyvenin maliki değildir. Oraya tahsis edilmiştir, oraya özgüdür. Evet, bir diğer izafeti tahsisiyeye bir diğer örnek, atın eğeri anlamına gelen zini esp. Yazalım böyle. Zini, şöyle yazıyorum, izafet esresini koyalım. Zini esp. Esp de at anlamında. Zin eğer. Zini esp, atın eğeri. Yine burada at, eğer kelimesine eğere malik değildir. Yani zin, espe tahsis edilmiştir. Oraya mahsustur. Bir diğer örnek izafeti tahsisiyeye sakafi otak, yani odanın tavanı. Odanın tavanı anlamına gelen sakafi otak. Sakafi, esremizi koyalım. Sakafi utak. Utak hem bu TL yazılır hem de diğer TL, iki TL'de karşımıza çıkabilir. Sakaf tavan demek. Yine burada sakaf yani tavan, utak yani odaya mahsustur. O da tavana malik değildir. Arada bir ihtisas ilişkisi vardır. Tahsisiye ilişkisi vardır. Bir diğer örnek, denizin kıyısı anlamına gelen lebi derya. Yazıyorum şöyle. Lebi derya. Derya, deniz, leb, dudak. Tabi dudak ama burada kıyı anlamında kullanıldı. Lebi derya. Denizin kıyısı. Yine burada kıyı yani leb ile ifade edilen kıyı denize mahsus bir yerdir. Yoksa deniz kıyıya malik değildir. Arada bir ihtisas ilişkisi vardır. Yine bir başka örnek ağacın gövdesi anlamına gelen çubi deraht.
Çubi deraht. Esremizi koyduk. Çubi deraht ağacın gövdesi anlamında. Tabii çub burada yani odun, sopa, ahşap, kereste gibi bir takım anlamlar var ama burada gövdesi anlamında kullanılmış. Burada da ağaç gövdeye malik değildir. Yani çub kısmına malik değildir. Ona mahsustur. Arada bir ihtisas ilişkisi vardır. Evet, bir diğer örneğimiz okulun zili anlamına gelen Zengi Debistan. Zengi Debistan. Zengi Debistan. Debistan tabii ilkokul ama tabii okul diye tercüme edebiliriz. Zeng de zil. Zengi Debistan okulun zili. Yine burada zil okula mahsustur. Debistana mahsustur. Zeng kelimesi. Debistan zenge yani zile malik değildir. Arada yine bir izafeti tahsisiye yani tahsisiyet bildiren, ihtisas bildiren bir tamlama durumu söz konusudur. Bir başka örnek yazın sıcaklığı anlamına gelen germiyi tabistan. Germi sıcaklık anlamında. Tabistan da yaz, mevsim olarak yaz anlamında. Evet. Biraz noktalar küçük oldu ama gözüküyor. Germiyi tabistan, yazın sıcaklığı. Germiyi tabistan. Yine burada germi yani sıcaklık yaza özgü bir durumdur. Yoksa tabistan yani yaz sıcaklığa malik değildir. Arada bir özgülük, ihtisas durumu söz konusudur. Evet değerli arkadaşlar, ihtisas bildiren yani izafeti tahsisiye de ifade edilen anlam, yani burada geçen anlam, Farsça'da ters çevrilmiş tamlama yani izafeti maklub şekli ile de ifade edilebiliyor. Tabi izafeti maklubda ne oluyor? İzafeti maklubda kelimelerin yeri değişiyor. Yani muzaf ile muzafın ileyhin yeri değişiyor. Ve aradaki esre de tamamen kalkıyor. Şöyle ki bir örnek verelim. Mesela zemini mağrib yani batı ülkesi anlamına gelen zemini mağrib.
Zemini, tabi burada tamlama işareti var. Noktamızı da koyalım. Daha belirgin hale gelsin. Zemini Mağrib. Zemini Mağrib derken yani batı ülkesi, Mağrib batı anlamında. Zemin de yer, arz. Tabi burada coğrafi bir kelime olarak ülke. Zemini Mağrib, batı ülkesi. Burada yani şu birinci, ikinci ile yer değiştiriyor. Ne oluyor? Mağrib başa geliyor. Arada bir esre olmuyor bu durumda. Mağrib zemin. Yani sanki tek bir kelime gibi söyleniyor. Mağrib zemin. Bu durumda Mağrib zemin ile zemini Mağrib yine anlamları aynı. Fakat izafeti maklub yani ters çevrilmiş bir tamlama haline geliyor. Anlam olarak da izafeti tahsisiyedeki anlamın aynısını taşıyorlar. Yani burada zemin, yani Mağrib zemin derken burada mesela bak batı ülkesi derken zemin Mağrib'e tahsisiyet ilişkisi içerisinde bağlanmış. Yoksa arada bir malikiyet ilişkisi söz konusu değil. Yani zemin Mağrib'e mahsus. Yoksa Mağrib zeminin maliki değil. Evet, bunu bu şekilde açıklayalım. Evet, yine bir başka örneğimiz Sipahi İran. Sipah kelimesi tabi ordu, asker esresi var. Sipahi İran, yani İran askeri anlamında. Sipahi İran. Yine burada tabi İran Sipah'a malik değildir. Sipah İran'a tahsis edilmiş bir, oraya mahsus bir kelimedir. Bunu ters çevirdiğimiz zaman, yani izafeti maklub şeklinde ifade ettiğimiz zaman İran Sipah şeklinde muzaf ile muzafın ile yer değiştirmiş ve aradaki esrede kalkmış olarak geliyor. İran Sipah. Yani İran Sipah da Sipahi İran'da olduğu gibi İran askeri demektir ve arada bir ihtisas ilişkisi vardır. Yani İran Sipah'a malik değildir. Sipah İran'a mahsus bir kelimedir.
Yine bir başka örneğimiz yasemen yaprağı anlamına gelen bergi semen. Berk kelimesi yaprak anlamında. Bergi semen. Semen de yasemen anlamında. Yine burada semen kelimesi yani yasemen, berge yani yaprağa malik değildir. Berk yani yaprak yasemene mahsustur. Bunu ters çevirerek şu şekilde izafeti maklub olarak da ifade edebiliriz. Semen berk. Tabi arada o zaman izafet esresi olmuyor. Bergi semen yerine semen berk. Yine aradaki anlam ilişkisinde değişiklik yok. Yani yaprak yasemene mahsustur. Semen berge yani yaprağa malik değildir. Tabi burada birincisi izafeti ihtisasiye iken, yani şu birinci yazdığımız, ikincisi ise izafeti maklub şeklindedir. Yani şekil farkı vardır. Anlam bakımından aynı şeyi ifade eder. Evet, bir başka örneğimiz de lalenin rengi ya da lale renkli anlamına gelen rengi lale. Evet, rengi, esremizi koyduk. Rengi lale. Nedir rengi lale? Lalenin rengi. Yani burada lale renge malik değildir. Renk laleye mahsustur. Bunu ters çevirdiğimiz zaman lale renk. Arada izafet kesresi kalkıyor. Lale renk. Yani lale renk de rengi lalede olduğu gibi lalenin rengi anlamına geliyor. Tabi lale renkli anlamında da kullanılabilir. Burada yine yukarıda olduğu gibi, rengi lalede olduğu gibi lale kelimesi renge malik değildir. Renk laleye mahsustur. Bunlar da tabi izafeti maklub şeklinde, yani izafeti ihtisasiyenin izafeti maklub şeklinde ifade edilmiş biçimi, anlam bakımından farklılık görülmüyor. Evet değerli arkadaşlar, izafeti tahsisiye ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaretti. Tabii şunu da hatırlatmak gerekir. Bazı gramerciler de tahsisiyeyi izafeti mülkiye içerisinde değerlendirebiliyorlar. Yine bunlar tabii gramercilerin kendi arasındaki tanımlamalarından ibaret. Ben bu ayrıntılara girmeden daha çok NazifŞahinoğlu'nun kitabını esas alarak açıklamaya çalıştım.
Evet, izafeti tahsisiye yani ihtisas bildiren tamlama ile ilgili söyleyeceklerim burada tamamlandı. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.